Tarihin ilk meta destesiyle en modern kartlara karşı oynamaya çalışırsak ne olur? Hadi deneyelim. Evet, ilk maçımızdayız. Hemen şöyle arkadan bir çevirelim. İşe yaradı. Tamam, sıkıntı yok. Bir an çok ortaya attığımı zannettim. Çünkü o kadar dışarıya atan çok olmuyor genelde. Şöyle bir toplayıcıyla başlayalım. Büyü atsa bile bir iksir... Bir dakika. Büyü atsa bile bir iksir kârda olacaktık. Bu güzel. Son anda arkaya attı. Hem savunup hem de atağa çıkacağım şimdi. Bir şey atacak mısın? Tamam. Hemen tersten hızlı bir atak. Bir tomruk. Hadi silahşör. Çok iyi. Tamam. Sıkıntı yok. Onu bırakmak zorundayız. Ama şu an iksir az. Onun yerine baskı yapabiliriz. Hemen tersten bir baskı. Tamam. İki tarafa da güzel hasar vereceğiz. Aslında onları bırakabilirim. Kuleler eşitlensin. Çok iyi. Kuleyi 400'e kadar çektik. Bu arada beklediğimden daha çok vurdu orası. Ama olsun. Önemli olan kulelerin eşitlenmesi. Tamam, hata geliyor. Defansımızı kuralım. Sanırım aynen silahşör onları tutacak ama onu birazcık geriye etmeliyiz. Yeter yeter yeter, çok fazla vurdun. Sıkıntı yok. Bir tane vursan yeterli. Çok iyi. Sağdan son bir atak deneyebilir. Keşke bir kare sola atsaydım. Oh, çok yakındı. Ve büyük büyüsü yok. Maçı kazandık. İşte bu kadar. Hadi artık bize modern bir kart lazım. Ya anka ya keşiş. Gelmesini bir yandan istemiyorum aslında. Çünkü ikisi de çok sağlam antiler bu desteğe. Ama videonun konusu bu. Ne yapacaksın?
Deprem olması büyük sıkıntı. Temiz savunduk. Evet, keşiş. Bir dakika. Top keşişe karşı hiç iş yapmıyor çünkü işte böyle oluyor. Sektiriyor geri. Tamam, hayattayız. Çok iyi. Toplayıcıyı kullanamayacağız çünkü her toplayıcı attığımızda bir iksir geriye düşeceğiz deprem yüzünden. İkisinden birini diledik, ikisi birden geldi. Bu nasıl iş? Tamam, kötü durumda değiliz. Şu an iyi gidiyoruz. Çok iyi. Sadece iskeletlerle Anka'dan kurtulmak mümkün bu arada. Şu an toplayıcıyı atmak zorundayım. Çünkü elimi çevirmem lazım. Kartlarım çok kötü. Yine temiz savunduk. Bir dakika, iksiri az aslında. Şu an binici atsak keşiş atması lazım. Evet. O binici bir kere vuracaktır. Hadi bir tane daha. Adamsın. Keşişe Valkür'den başka atabileceğimiz kart yok bu arada. Ne atsak geri sektirecek çünkü. Tamam, yine güzel savunduk. Şöyle bir şey denesek. Onu zehirleyelim. Silahşör diğer tarafa gitti. Goblinler bekliyordum ama olsun. Sorun yok. Şöyle bir Valkür. Şuraya kuş. Çok iyi. Kuş Anka'da değil. Pardon, kuş keşişte değil. Bu çok işimize yarıyor. Goblin atamayacak. Evet, goblinleri attı ama çok geç attı. Biraz sağlam hasar verdik. Çok iyi. İkinci bir tane vurdu. Domuzlar gelebilir. Topun onları ortaya kadar getirmesi bile çok işimize yarıyor.
Binci hiç vuramadı. Tamam, fena durumda değiliz. Bunu kullanmak zorunda kaldım. Tamam, silahşör hayatta. Keşke yumurtaya odaklansaydın. Zar zor hayattayız ama hayattayız. Oh. Nasıl savundum bilmiyorum. Bir tane vursa. Onu da vuramadı. Ve kazandık. Çok zordu. Evet, sonraki maçtayız. Rakibimiz Japon. Bakalım destesi nasılmış. Birinci ile başlıyorum. Prens. Dev çift prens olabilir sanırım. Şöyle çekelim. Temiz savunma. Evet, böyle bir durumda toplayıcı atamıyoruz maalesef. Atarsak iksirde çok geriye düşebiliriz. Defansa yatıyorum. Ortaya bir top. Attığı kartlara göre cevap vereceğim diyecektim. Alev topu geldi. Tamam, güzel. Soldan Valkür gidecek. Sağdan da silahşör binici atak yapacak. Yapacağız. Şu an çok zorlanması lazım. Tamam, kabul edilebilir. Binici 3 kere vurdu. Elinde oku olmadığını biliyoruz. O yüzden rahatlıkla savunacağız iskeletlerle.
Vurma. Vurma. Şarjlandı ama şarjlanma hasarı yemedik. Şanslıyız. Yine bir atak daha geliyor. Bu sefer topu geç kuracağım ki alev topu attığında ölmesin. Dev Çift Prens'in modernleşmiş hali. Tamam, hayattayız. Bir toplayıcı daha kuralım. Alev topunu kullandığı için toplayıcımıza bir şey yapamıyor. Aslında biraz daha agresif bir top kurarsak. Tamam, güzel. Çok iyi kurduk. Çok iyi. Sürekli baskı yaparak atak yapmamıza izin vermiyor. Güzel bir taktik. Aslında tersten baskı yaparsak şu an oraya bir şey atmak zorunda kalabilir. Tamam. Binci atabiliriz. Bir tane vurması lazım. Hatta iki tane vurdu. Şöyle bir zehir atacağım. Ortaya bir top. Şuraya silahşör. Çok iyi. Tamam, iksiri az. Şu an cevap verememesi lazım. Ve maçı kazandık. Yine güzel bir oyundu. Yani evet, 6 yıllık olsa da trifecta destesi. Bu destenin adı trifecta bu arada. Hala iş yapıyor. Ama bence evde denemeyin çünkü görüyorsunuz maçlar çok zor oluyor. Neredeyse. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.